Tabii ki her hastaya göre değişmekle birlikte seans süresi 15-20 dakika kadar sürmekte. Hastanın şikayetine göre 2 ya da 3 seansta toplam vajinal kuruluk problemi tedavi edilebilmektedir. Seans aralığı da gene hastanın durumuna göre değişmekle birlikte 4-6 hafta kadar bir aralıkta yapılabilmektedir. Vajinal kuruluk problemi ile gelen hastamızda vajinal daraltma isterse veya vajinal beyazlatma istediğinde de yine diğer tüm seanslar aynı anda uygulanabilmektedir. Sadece burada gereken işleme göre gereken lazer dalga boyunu yapacak olan hekim belirlediğinde dalga boyunu seçtikten sonra aynı esnada peş peşe ardışık bu işlemleri de yapabilmektedir.